Gerçekten güzel bir duygu yaşadık o gün Yunuslarla yarışırken. E, nadir rastlanan bir durumdu bizim için. E, çok güzel oldu. Bu heyecanı herkesin tatmasını isterim. Farklı bir duygu. Yani yüzme şansı da yakaladım. Yani bu Alanya'nın güzelliklerini yaşamak isteyenler bekleriz Alanya'ya. Yani Yunusların en çok görünen şehri Alanya'mıza bekleriz herkesi. kırk beş dakika biz Yunuslarla yarıştık. Yani ayrı ayrı videolar da çektik. Başka tekneci arkadaşlar da çekti. Gerçekten çılgın bir Yunus'tu. Herkesin yaşamasını dilerim. Doğamıza sahip çıkalım, en güzeli o. Yani çocuklarımıza da sevdirelim denizlerimizi.